Ramazan ayına girdik ama kimse oruç tutmuyor. Çok üzüldüm. Nerede o eski Ramazanlar?
Remziye, ben hiçbir zaman kaçırmadım oruçlarımı. Allah bin şükür olsun. Remziye, bu dudaklar ne la böyle maşallah. Onları var ya, onları var ya, sen anladın beni, biliyorum. Katılıyorum size Hamil Efteni. Ama çok özür dileyerek ben oruç tutamıyorum. Çünkü hastayım. Teşekkür ederim. Öpüyorum seni o bal dudaklarından. İşte böyle kızlarımıza ihtiyacımız var. Kimse oruç tutmuyor diye üzülüyor. Maşallah kızım. Sana mesaj attım, baksana hele. Bugün sahurda bir yemişim ama nasıl yemişim? Karnım şiş oldu. Remziye, iftara gidek mi? Dünyanın en güzel kızı ve dünyanın en iyi kızı. Ama sana bu kafa makyaj yakışmıyor. Sen benim olursan seni kapatırım. Ben de senin gibi düşünüyorum. İstersen beraber teraviye gidelim. Rezmiye, sen önce git o makyajını temizle. Sonra gel Müslümanlığı bize öğret.
Benim karı zorla oruç tutturuyor bana. Valla ben de dayanamıyorum, ondan gizli yiyorum.